Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. İnşallah iyisinizdir. İzmit'teyiz. Kocaeli İzmit Yeni Doğan'da lake mutfak yaptık. E, tavana kadar uzanan seri, Country serisi. E, bunlar R A L kodludur. E, AkzoNobel boyanın mucidi diyebiliriz. İnternasyonel yani uluslararası R A L kartelasından e, seçtiğiniz her tonu dünyanın her yerinde yapılabiliyor. E, ürünümüz için kırık beyaz diyebileceğimiz bir renk seçildi. Tabi bu seride de e, biliyorsunuz bazalar, görünen dolap kenarları e, gövde renginden bağımsız olarak kapaklarla aynı renk boyanıyor. E, bu da bize tabi tümevarım noktasında çok büyük avantajlar veriyor. Şimdi birkaç opsiyon da ilaveten alındı. Bunları da göstermek isterim şöyle. Bakın e, bunlar e, çerçeveleri inox. E, çünkü e, gelen beyaz eşyaları da bu taraftan şimdi size göstereceğim. Inox. Inox'un en büyük özelliği neydi? İz yoktu, parmak izi. E, ahşap desen e, istediler dolapları. Bakın şöyle göstereyim. İçinden ışık geçiyor. Alttan daha net göreceksiniz. E, ahşap desenli dolaplarla bir tümevarım elde etmişken reflekte camlar tabii içeriği de dışarıya yansıtma noktasında oldukça şık, stilist duruyor. E, ev sahibimiz Hamide Hanım da sağ olsun e, süslemeler vesaire e, ilave ışıklar yaptırarak e, kahve köşesini oldukça hareketli bir hale getirmişler. Tabii burada alt dolaplarda e, çekmece opsiyonu alındı. Gördüğünüz gibi dünyaları alıyor. E, çekmece, bunu biz tabii öğrenmenin yaşı yok. E, Blum'un davetlisi olarak gittiğimizde İstanbul'da bize gösterdiler, öğrettiler. E, yükleme alanını hemen hemen normal kapaklıya göre yüzde yetmiş daha arttırıyor. Efektif bir kullanım sağlıyor. E, bu noktada da zaten çekmecelerimiz e, otuz kilo taşıma kapasiteli, yanlardan görünmeyen Blum tandem e, iki yüz bin aç kapa testinden çıkarlar. E, sağlamlık noktasında iddialıyız. E, tezgah ve alnı lamar, e, porselen tezgah e, son yılların e, damga vuran ürünü. E, kulplarda da altın kulpları çalıştık ama e, düğme kulplar üstlere, altlara da istiridye şeklinde çalışma yoluna gittik. Ürünümüzün taç detayı farklıdır, biraz daha büyüktür standartlara göre. E, çünkü bu ürün tavana kadar uzanır. E, alameti farikalarından biri de diyebiliriz. Buzdolabının soluna da bir boy dolabı aldık. Şöyle gösterelim onu da. Tabi depolama sorunu olduğu zaman mesela biz müşterilerimizle tanışma aşamasındayken soruyoruz talepleri ne. Ee, ona göre projeleri kendimiz çeşitlendirebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi iki taraftan açılan e, boy dolaplarla birlikte e, ne yaptık? E, araya buzdolabını koyarak yani hatırı sayılır bir depolama alanı da buradan elde etmiş bulunduk. Ana bölgeye geçelim. Mutfak üç bölge: e, pişirme, yeme içme ve saklama.
Ee, ana bölgede de yine köşeden aldık. Bu arada sesler geliyordur size. Bunu çekmezsem olmaz. Sağ olsunlar, e, aile ortamı var burada. Mantı yapmışlar bize. Cevizli, efendime söyleyeyim. Ne diyelim ona Hamide Hanım?
Lokum.
Cevizli lokum. E, burada da elmalı bir turta yapmışlar. E, abi bizi bekleseydin iyi olurdu. <laughs> Kesene bereket. Ömer abi sağ olsun önden başladı. E, çok e, güzel insanlar. Allah razı olsun. Sayılarımız artsın inşallah. Dostluk oluyor bu şekilde. E, altlarda yine iki tane opsiyon çekmece var burada. Tezgah anıyla bir bütün ama bakın bataryada da dikkatinizi çekeyim. Bu biraz profesyonel işi gibi geldi bana. Ee, sağa sola oynaması, sıcağı soğuğu efendime söyleyeyim. Ee, pek de lamarlarda alışık olmadığımız alttan yapıştırma evye ki e, bunu aslında bizim tezgahları yapan Sakarya Mermer tavsiye etmez. Ama bunda farklı bir sistem yapmışlar. E, artık teknik bilgi tabii ayrı bir ihtisas alanı. O, oralara girmiyorum. Ee, yine üst dolaplardan devam edeyim ben size. Bakın tavana kadar uzanıyor dedim ya. Ee, şimdi normalde tabii üç bölüm oluyor. Burada dört bölmeye çıkıyor sayı. Bu da yani ekstra bir bakın oraya kocaman bir çay. Hatta beş kilo mu on kilo mu e, atılmış enine bir vaziyette. E, burada tabii e, klasiğe kaçtılar. Bir e, cam bardaklar için e, bir camlı bir yer yapar mısınız dediler. Kapak modelinden ayrılmadan e, şık bir tane yaptık. E, kalkar mekanizmalarımız biliyorsunuz zaten Blum kullanıyoruz H K X'e. Gördüğünüz gibi mekaniktir bunlar, hep iki yüz bin testten çıkar. Yine gördüğünüz gibi üstüne dolap yapmak suretiyle devam ettik. Buradan da böyle yine boy dolap olarak baktığımız zaman bakın güveçleri bile koymuşlar yukarıya gördüğünüz gibi. Hani dünyaları aldı. Ee, şurada kombileri vardı. Kombilerini dolabın içine almak suretiyle yine boş bırakmamış Hamide Hanım. Ee, doldurmuşlar. Ömer abi rahatsız ettik seni, hakkını helal et. Yo yo otur otur. Ee, bir de bizden opsiyon aldılar yine. Ee, opsiyon şu taraftaydı herhalde. Şöyle gösterelim onu da. Ee, bu da e, şişelik aslında bir yönüyle ama bu tabi dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Teleskopik sistem değil yani yanlardan görünenlerden değil. Bu da yine tandem. Alttan tam mekanizma ittirdiğimiz zaman yavaşça kapanır şekilde. Bakın e, çöp kovamız, gofracımız da yine içerisinde. E, başka söyleyeceğimiz bir şey var mı Halil abi? Yok Halil abi, keyifli.
Yarım, yarım ankastre.
Heh, yarım ankastremiz vardı, evet. Bu sağ olsun Beko bizi biraz e, şaşırttı. E, telefon görüşmesine müşteri hizmetleri şirket mailimizden mail atın dedi. Attık mailimizi. Geri dönüşü teyit edip işletme olduğumuzu ondan sonra yaptılar. Kapağını yine biz yaptırdık ama e, helal olsun diyelim. Çünkü genelde bu işleri beceremiyorlar. on numarada takmışlar yerine. Yarım ankastreyle bir bütün olmuş.
E, alt ışıklandırmalar falan hepsi kendi elektrikçilerine yaptırdıkları detaylar. E, burası zaten manzara itibariyle çok güzel. Mantıyı da soğutmayalım. Bilmiyorum, Körfez manzarası görünüyor mu orada, gemiler falan. E, yavaştan oturalım inşallah. Mutfağımızın sahibesi de yanımızda. Hamide Hanım, hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl, memnun musunuz efendim bizden?
Çok memnunuz, çok memnunuz.
Bizi tavsiye ediyor musunuz?
Çok tavsiye ediyoruz. Her şeyiyle çok memnunuz. Ee, aradığımızda olsun, e, yapım aşamasında olsun her şeyden çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bize hakkınızı helal edin. Yedik içtik.
Siz de helal edin.
Bizden otomatik helal. Hepinize helal.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah razı olsun. Ömer abi, sen bizi tavsiye ediyor musun?
Evet, ben de tavsiye ediyorum. Tabii bu işe başlamadan önce piyasa araştırması yaptık.
Ha.
Gayet normal. Kocaeli'yi alt üst ettik. Sonra bir Adapazarı'na gidelim dedik. Gittik, orada kaldık.
<laughs> Allah razı olsun.
Anladım. Yani bütün dostlara tavsiye ediyoruz.
Eyvallah. Biz de sizi her zaman bekliyoruz yani e, iş harici de.
Zaten onlar da onlar da ürünün e, bitim aşamasını görmek için bekliyorlardı. Hepsi çok memnun kaldılar. Artık Alper Bey'e Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. E, her zaman e, Halil abi de ben de telefon kadar yakınız.
Eyvallah. Eyvallah.
İş yerimizde biliyorsunuz artık. E, bizi bir dost telakki edin. Bugünlük bu kadar diyelim inşallah. E, bizi takibe devam edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.